Real chance and a goal!
Evet, ilk golü yedik.
Not bad for starters.
Brann 1-0 öne geçiyor.
They take an early lead.
Hadi çocuklar toparlayın kendinizi.
With the ball.
Çalımımızı yaptık.
Chances on.
Talisca ve 1-1.
No shortage of excitement. Level again. No wonder they're excited.
Akşam da senden golleri bekliyoruz Talisca.
Press.
Ve <laughs> ikinci golü yedik.
And a goal to give them the lead here.
İkinci golü yedik. Akşam böyle olmamalı çocuklar. Yaptık. Talisca. Talisca.
And a goal this time.
2-2.
Applying the finishing touch.
Step over. Explosive step over.
Just what the doctor ordered.
Patlayıcı adım çalımımızı yaptık ve Talisca tek başına gidip golü attı. Şimdi Brann maça başlayacak. Şimdi Kerem.
Attacking with vigour.
Kerem. Kerem.
And there is the goal.
3-2.
That means they forge ahead in this.
Pasını da verdi.
Oh, in with a chance.
Kerem Aktürkoğlu.
And a goal here.
4-2.
There it is. They've done it.
Brann yıkılıyor. Explosive Step Over yani patlayıcı adım çalım challenge'ını yaptık arkadaşlar ve maçı kazanıyoruz. Umarım akşam da Fenerbahçe Norveç temsilcisini yenerek bizi gururlandırır diyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herhangi bir geri bildiriminiz, düşünceniz varsa yorumlar kısmından düşüncelerinizi bekliyorum. Destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu içeriklerin, çalım rehberinin devamı gelecek dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.